Merhabalar.
Merhaba,
Fizyotek Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Psikolojik Danışmanı Pınar Baltacıoğlu.
ben özel eğitim alanı öğretmeni Hatice Topçu.
Biraz bize gelişim geriliğinden bahseder misiniz?
Tabii ki e, gelişim geriliği biyolojik ve çevresel koşulların yetersizliği nedeniyle e, bireyin dil, sosyal, duygusal, zihinsel ve bilişsel alanda geri kalma durumudur. E, çocuklarda gelişim geriliği farklı nedenlerden kaynaklanabilir.
Evet. Peki gelişim geriliğinin nedenleri nelerdir?
Gelişim geriliğinin nedenleri iki nedene bağlıdır. Birincisi çevresel koşulların yetersizliği, ikincisi biyolojik nedenlerdir.
Hocam peki gelişim geriliğinin belirtileri nelerdir?
Gelişim geriliğinin belirtilerini şöyle bahsedelim. Çocuklarda yaşın, yaşından beklenen yetileri yerine getirememesi, dili kullanamaması, e, dili anlaması, iletişim kurmada zorluk çekmesi, öz bakımını yerine getirmemesi gibi bir sürü belirtilerden bahsedebiliriz. Gelişim geriliğinin en büyük habercisi konuşma gecikmesidir. Konuşma gecikmesi olarak, konuşma gecikmesi olan çocuklarda sadece gelişim geriliği olarak düşünmemek lazımdır. Bunda patolojik problemler de etken olabilir. Fiziksel olarak bakarsa çocukta koşma, yürüme, tutma, bırakma bunları yapamıyorsa gelişim geriliği olabilir. Sosyal ve duygusal alanda bakalım. Sosyal ve duygusal alanda baktığımızda bireyde arkadaşlarıyla iletişim kuramıyorsa, birlikte oynayamıyorsa, çok aşırı farklı davranışlar sergileyebiliyorsa, yaşıtlarına göre farklılık sergiliyorsa davranışsal olarak gelişim geriliği olabilir. Zihinsel alanda bakalım. Zihinsel alanda çocuk neden sonuç ilişkisi kuramaması, kavramları öğrenememesi, sayıları, renkleri bunları öğrenmemesi, problem çözememesi gibi nedenlerden bahsedebiliriz. Bu nedenleri göz önünde bulundurduğumuzda sadece tek alanda gerilik yaşandığı düşünülerek çocukta gelişim geriliği var diyemeyiz. Bireyi sadece hani dil alanında ya da sadece fiziksel alanda bakmak doğru olmaz. Çocuğu bir bütün olarak ele alarak tüm gelişim alanlarına bakarak bunu tespiti yapılmalıdır.
Peki hocam gelişim geriliği fark edilen bireylerin eğitimleri nasıl planlanır?
Ee, şu şekilde gelişim geriliği dediğim gibi bir bütün olarak ele alınmalı. Bir bütün olarak ele alındığında bireylere uygun, yaşına uygun, gelişimlerine uygun testler ve eğitim öğretim ve yöntem teknikleri kullanılarak belirli testler vardır. Bu testler kullanılarak e, bireylerin gelişim geriliği tespit ediliyor. Tespit edildikten sonra e, rehberlik araştırma merkezine ya da okulların özel alt sınıflarına e, ya da rehabilitasyon merkezlerine yönlendirilerek ona uygun eğitim öğretim yöntem ve teknikleri kullanılarak eğitimine başlanılabiliyor.
Teşekkür ederiz hocam bizim sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim.